Rüzgardan orman yangını çıktı. Zamanında müdahale yangını söndürdü.
Bak yangına bak.
Hatay'da dün akşam saatlerinden itibaren etkili olan rüzgar, birçok ilçede yaşamı olumsuz yönde etkiledi. Arsuz'da orman yangınına neden oldu. Elektrik direklerini ağaçları devirdi, İskenderun'da da garaj çatısı uçtu. Arsuz'un Pirinçlik mahallesinde dün gece saatlerinde rüzgar yüzünden kopan elektrik telinin neden olduğu değerlendirilen ve genişleme endişesi yaşanan orman yangınına ekipler tarafından anında müdahale edildi. Gece saat 23.30 sıralarında Pirinçlik Mahallesi Orman İşletme Gözlem Noktası yakınlarında ormanlık alanda çıkan yangın çevrede büyük tedirginlik yarattı. Rüzgarlı havada elektrik tellerinin neden olduğu değerlendirilen yangın yerine Hatay Orman İşletme Bölge Müdürlüğü kara ekipleri anında ulaştı. Rüzgarın çalışmaları zorlaştırdığı yangına yapılan zamanında müdahale sonucu, alevler kısa sürede kontrol altına alındı. Ekiplerin zorlu ve yoğun çabası sonucu geniş bir alana yayılması önlenen yangında daha sonra soğutma çalışmaları başarıyla yürütüldü ve yangın tamamen söndürüldü. İskenderun'un Akçay mahallesinde de şiddetini zaman zaman arttıran fırtına bir deponun garaj çatısını uçurdu. Bir evinde damında bulunan rüzgarda düşme riski olan çatı eklentisine de düşmeden itfaiye ekipleri müdahale etti. Fırtına ayrıca kent merkezinde trafik sinyalizasyon ışıklarını yerinden söktü, konteyner kentteki konteynerlerin üzerlerine çekilen brandalara zarar verdi.